Evet, e, kıymetli katılımcılar, e, çok değerli dernek başkanlarımız, DUMDEF Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu uyuşturucuyla mücadele e, Federasyonumuzun ve çok kıymetli e, il temsilcileri aramızdalar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Yine e, yanımızda Dünya Uyuşturucu ile ilgili Mücadele Federasyonu'nun değerli Genel Başkanı, aynı zamanda e, yine Teşkilat Başkanımız Murat Koç var. Ben önce Murat Bey'den başlayalım. E, başkanımızı bir tanıyabilir miyiz?
E, İsmim Murat Koç. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi Şanlıurfa doğumluyum. Evli üç çocuk babasıyım. dokuz ay önce Dünya Uyuşturucu Mücadele Federasyonu Genel Başkanımızla birlikte hiçbir menfaat gözetmeden Rabbimin rızasını kazanmak için ağlayan annelerin, babaların, evlatların gözyaşlarını dindirmek için bu yolun içerisine girdik. Daha sonrasında e, Türkiye genelinde oluşumlara başladık. E, yedi bölgede oluşumlarımız, bölge başkanlarımız, atamalarımızı yaptık. yetmiş ilde şu anda il başkanımız var. yüz yetmiş ilçede ilçe temsilcilerimiz var. on aktif dernekle şu anda faaliyet göstermekteyiz. on bir yurt dışı temsilcilerimizle şu anda aktif olarak çalışmaktayız. Ee, çalışmalarımız e, bize müracaat eden annelerin, babaların bu uyuşturucuya bulaşmış olan gençlerimizi e, gerekli birimlerle görüşerek, hastanelerle, baştabiplerle, AMATEM'lere bulunan yatışlarını yaptırıp, tedavi altına aldırtırıp, e, Rabbim rızasını kazanarak inşallah da Rabbim bize bunları nasip eder. E, bu kadar Sayın Başkanım.
Evet başkanım, biz de e, uyuşturucuyla e, mücadelede biz de sizin gibi değerli sivil toplum örgütlerine, ben de değerli arkadaşlar sivil toplum örgütünde yine ben de başkanlık yapıyorum. Türkiye genelinde on dokuz Mayıs Derneği'nin başkanıyım ben. E, on dokuz Mayıs Derneği genel anlamda e, Türkiye genelinde yani Türk vatandaşı üye olabiliyor. Samsun merkezli, Bursa'da da yine başkanlığını yapıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim başkanım, gerçekten çok güzel bir e, konu. Ülkemizde e, genel baktığımız zaman e, Dışişleri Bakanımız, İçişleri Bakanımız, hükümetimiz uyuşturucuyla mücadelede ne kadar dış güçlerden gelse bize bu uyuşturucu belası, anlatabildim mi? E, bu maalesef e, ilkokul yaşlarına, yani çocuklarımız artık e, aşılarına bulaşıyor ama bununla ilgili dernekler, federasyonlar bir araya gelerek e, çok güzel bir çalışma yapıyorsunuz. Değerli katılımcılar, öncelikle affınıza sığınarak Genel Başkanıma söz vermeden önce şunu da söyleyeyim.
Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Ben radyo televizyon programcısı, e, programcısıyım. Aynı zamanda yirmi beş senelik de gazeteciyiz. Biz e, Türkiye'nin e, her e, ilinde bu tür toplantılara katılmış bir arkadaşımız olarak şunu söyleyeyim. on üç senedir de e, Bursa'nın radyo şampiyon var. Şampiyon F M'de programcılık yapıyorum. Cezaevi programı yapıyorum. Yani cezaevinde yatan şu anda birçok vatandaşımız, gençlerimiz uyuşturucudan yatıyor, biliyor musunuz? O yüzden e, bu tür federasyonlarımızın, gençlerimizin kurtulması açısından annelerin, babaların gerçekten çok değerli bir iş yapıyorlar başkanlarım. O yüzden ben hani o anneyle babayla e, sürekli istişare olduğum için hani gerçekten üzülüyorum. yirmi yirmi beş yaşlarındaki gençlerimiz şu anda uyuşturucudan cezaevindeler. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Son olarak genel başkana söz vermekten, vermeden neler söyleyeceksiniz?
E, kıymetli başkanım, e, biz federasyonumuz e, kurulduğu dönemde bizim görevimiz aslında uyuşturucuya e, bulaşıp da tedavi altına almaktan ziyade biz bunların eğitimini verdirtip öncelikle uyuşturucuya bulaşmamaları için bir eğitimden geçirtirelim. Sonra uyuşturucuya bulaşanları biz bunları tedavi altına aldıralım. Ben sürekli buradan söylüyorum. Ee, bizim yanımıza gerçekten gelen anneleri, babaları gördüğünüz anda biz bu dünyada boşuna yaşıyoruz diyoruz. Neden diyeceksiniz? Bir evlat annenin babanın gözünün önünde eriyor. Her gün ölüme yaklaşıyor. Hangi gün onun kalp krizi geçireceği belli değil. Vücutlarında değişik değişik yaralar çıkmaya başlamış. Hatta bir hastamız bize geldi, vücudunu açtı. Öyle bir morartılar var ki, dedi başkanım ben dedi bunları ellerimle sıkıyorum olmuyor artık diyor, penseyle kelpetenle sıkmaya başladım. Dedi Halit başkanıma da gerekli ben e, bilgileri de verdim. Bölge başkanlarımıza dedim ki hiç durmadan hepimiz sahaya dökülelim. Emniyet birimleriyle görüşelim. AMATEM'lerle görüşelim. Bir yavrunun, bir annenin, bir babanın acısını eğer biz döndüre, durdurabilirsek Rabbimin katında bizlere ne mutlu. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sizin vaktinizi fazla almayacağım. Evet, Genel Başkanımız yine Halit Toprak Başkanım, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de bir kısa bir tanıyalım, sonra birkaç sorum da size olacak başkanım. Buyurun.
Halit Toprak, Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümü mezunu, e, iş adamı, Dünya Uyuşturucu İle Mücadele Federasyonu Genel Başkanlığı'nı yapmaktayım. E, federasyon kuruluş amacımız, e, biz milli ve manevi değerlerimize sahip çıkarak sadece uyuşturucu değil, uyuşturucu, alkol, sigara, ekran bağımlılığı, e, kumar, fuhuş gibi ahlaki değerlerimize zarar veren her türlü oluşumla mücadele etmek, asgari indirmektir. Bunu yaparken devletin resmi kurumları, S T K'larla e, birlikte e, hareket ederek, iş ve gönül bağlılığı kurarak bunu asgari indirmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, tabii ki bu e, uyuşturucu nezdimizde şu anda Her ne kadar ülkemizin başına e, terör belası olsa da biz yapmış olduğumuz araştırmalarda uyuşturucunun düşmüş olduğu yaş itibariyle terörden daha tehlikeli bir duruma geldiğini görmekteyiz. Bu konuyla ilgili e, söylenecek çok şey var. E, devlet olarak alınması gereken birçok tedbir var. Kolluk kuvvetlerimiz bu konuyla ilgili gerçekten çok güzel bir çalışmanın içerisindeler ama e, şöyle bir durum, ahlaki değerler üzerine bir eğitim sistemi siz vermedikçe dünyanın en güzel eğitimini de getirin. Maalesef bu tür ahlaki değerlerimize zarar veren oluşumların önüne geçemiyorsunuz. Bu vesileyle de e, dediğim şekilde birçok şeyin değişmesi gerekiyor. Bizler de e, sağcılık, solculuk, ırkçılık yapmadan, koltuk menfaat düşüncesi olmadan Allah rızası için e, çok güzel bir kadro oluşturduk. Bu kadronun e, içerisinde bugüne kadar çok elediğimiz kardeşlerimiz oldu. Bir güzel temel attık. E, bütün kardeşlerimiz e, inanmış olan insanlar, ikna edilmiş olan insanlar değildir. Bu vesileyle de bizler e, elimizi değil, e, ciddiyeti konumu açısından gövdemizi taşın altına koyarak inşallah hizmet edeceğiz, hizmetkar olacağız, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza faydalı olmaya çalışacağız.
Teşkilat başkanımız anlattı ama genel merkezimiz Ankara'da mı? Başka nerede?
Ankara'da da genel merkezimiz var. Ben aslen Şanlıurfalı olduğum için bu oluşumun temellerini, her şeyini hazırlayan da ben olduğum için iki bölgede e, genel merkezi oluşturmuşuz. Hem Ankara'da hem de Şanlıurfa'da iki tane genel merkezimiz var. O şekilde hareket ediyoruz.
Az önce kolluk güçlerinden bahsettiniz. İçişleri Bakanlığı ile birlikte emniyet olsun kolluk güçleriyle yaptığınız bir çalışma oldu mu bu zamana kadar?
Biz e, bütün birimlerimizle, özellikle narkotik birimleriyle e, bir e, çalışma ve e, itibat halindeyiz. E, zaten olması gereken de budur. Bizler e, kişileri gidip yakalamak göreviyle mükellef değiliz. Bu narkotik e, birimlerinin görevidir. Biz insanların bu işe bulaşmaması, bu illete bulaşmadan nasıl e, bunları aydınlatabiliriz, nasıl bu illetten uzak tutabiliriz düşüncesiyle hareket ediyoruz.
Ulaşmadan buna eğitim vermek.
Düşmüş olan kardeşlerimizin de tedavi edilmesi konusunda e, bunların tedavisinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tedaviden sonrasında da bir noktada içimizde e, çok üst düzey e, kardeşlerimiz var, doktorlarımız var. E, bunlara psikolojik bir tedaviyle tekrardan dönmemesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet, ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Toplantımız hayırlara vesile olsun. Ben de gerçekten e, burada bulunmaktan mutluyum. Ama e, şunu bir, e, gerçekten söyleyebilirim. on üç yıldır ben cezaevi programı yapıyorum. Hele son beş altı yıldır annelerimiz ağlıyor. Ben e, sevgili kardeşlerim, dinliyorsunuzdur belki, on sekiz ile sıfır iki arası. Radyo Şampiyon haftada bir gün yapardı. on sekiz ile sıfır iki arası ben Deniz Şaban Ulus hafta içi her gün on sekiz ile sıfır iki arası Kader Mahkum programı yapıyorum.
Bunların içinde uyuşturucu kullanan, yakalanan ya da ona onu e, sevk edip cezaevine giren birçok suçsuz yere gerçek kader mahkumları var. İstisnalar araştırıyoruz. Terör suçu falan. Onun haricinde yine cumartesi pazar, yine yirmi ile sıfır ikiye kadar yine cumartesi pazar da aynı program yapıyorum. Ve kendim <clears throat> dernek başkanıyım ve bu tür e, oluşumlarda olduğu zaman arkadaşlarımızı alıp böyle hem haber amaçlı hem de böyle e, geliyorum. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Toplantımız tekrar hayırlara vesile olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Son bir şey söyleyelim.
Buyur.
Ee, bu konuyla ilgili çok büyük bir açık var. Devletimiz nezdinde yapılması gereken. Bize müracaat eden, bulaşmış olan kardeşlerimizin bizden bir talebi var. Okul okumuş olanlar var ya da sicilinin bozulmasını isteyen kardeşlerimiz var. Bu vesileyle AMATEM'lerde devletin herhangi resmi bir hastanesinde kayıt altına girmek istemiyorlar. Biz federasyon olarak şöyle bir çalışmanın tüzüğümüzde de bunu belirterek şöyle bir çalışmanın içerisine kısmet olursa gireceğiz. Türkiye'nin seksen birinde bütün ilçelerinde hastane ve rehabilitasyonlar kurmayı düşünüyoruz. Tedavi olacak kardeşlerimizin, kayıt altına girmeyecek olan kardeşlerimizin de bir vesileyle kayıt altına almadan onların e, rehabilitesini yaparak alan izini inşallah topluma tekrardan kazandırmayı düşünüyoruz.
Peki başkanım, ben de o zaman şu soruyu sorayım. Yani AMATEM hastanelerine kayıt olduğu zaman herhangi bir sicillerine bir şey etki yapıp da o yüzden mi girmek istemiyor?
Etkiliyor. Etkiliyor. Evet, aynen o şekilde.
Ha, sicillerine girmiyor.
Çünkü herhangi bir işe başvurduğunda uyuşturucu kullanmış diye o kardeşimiz işe alınmıyor. Bu, bu konuda çok muzdaripler. Bu vesileyle de yani başvurmak istiyorlar AMATEM'lere ama bu konudan dolayı da başvurmuyorlar.
Peki devletimize ne bekliyoruz o zaman? O hastanelerde yatan, e, tedavi gören hastalarımızı bu sicilinin kalkması mı gerekiyor aslında?
Bu sicilin siciline işlenmeden tedavinin yapılması gerekiyor.
Ha, sicil, tedavi, sicilini işlemeyecek. Belki o hasta düzelecek.
Evet, çünkü rehabilite olmak istiyor. Bu işten kurtulmak istiyor.
Bak şimdi, bak değerli katılımcılar, değerli başkanlarım, çok önemli konuya değindi başkanımız. Yani ha vatandaş cezaevine girmiş, ha uyuşturucuyla mücadele etmiş, siciline işlemiş. Hiçbir şey fark etmiyor değil mi? İşte bunu AMATEM Hastanesi'ne yatırdığı zaman tedavi amaçlı belki topluma tekrar kazandıracağız. Bunun siciline işlenmemesi gerekiyor. Ben de buradan e, yetkililere, Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, hele yeni İçişleri Bakanımıza, e, yine İstanbul Valimize Ali Yerlikaya'ya buradan duyurulur diyorum. İnşallah biz de bir vesile olacak. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir vesileyle bizlere, böyle bütün halkımıza, Türkiye'deki bütün vatandaşlarımıza bir e, bu konuyu duyurmada vesile olduğu için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. E, annelere özellikle e, ailenin e, bu konuyla ilgili çocuklarına sahip çıkmalarını, kontrol etmelerini, e, dikkat etmeleri gerektiğiyle ilgili bir çalışma yapmalarını da tavsiye ediyoruz. Rabbim hepsinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de son olarak e, Gökçe Hanım olsun, buradaki arkadaşlarımız olsun, Şaban Unus olarak, Radyo Şampiyon olarak, Sanat T V olarak yanlarında olacağız.
Allah sizden razı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yani düşünün, bu kadar siyasi partinin içerisinde siz de mi C H P? Yani duyarlı oluşunuz beni gururlandırıyor.
Ses kontrol.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunu da gündeme getireceğim. Bu konuyla ilgili İstanbul'da İmamoğlu bu konuyla ilgili mecliste bir oylama yapmıştı. Belki gördünüz. AK Parti'nin oyları uyuşturucu biriminin kurulmasına engel olmuştu.
Kıymetli misafirlerimiz.
Ve ben onu haber yaptım. Evet. Onun için sizin katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Kayıt yapacağımız için sorunlar.
Ses kontrol.
Kıymetli misafirlerimiz, Dünya Uyuşturucu İle Mücadele Federasyonu Marmara Bölgesi Bilgilendirme e, ve Görüş Toplantısına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dokuz aylık e, bir süreçte Dünya Uyuşturucu İle Mücadele Federasyonu Türkiye genelinde geniş bir katılım kitlesine ulaşmıştır. Bu konu hakkında detaylı bilgilendirmeyi zaten Federasyon Başkanımız, e, Federasyon Teşkilat Başkanımız Murat Koç Beyefendi detaylı bilgi verecektir. Bizlere öncülük yaparak bu federasyonun oluşturulmasında emeği geçen Genel Başkanımız Halit Toprak Beyefendi'ye, Başkan Yardımcımız Hubiyar Soyulmaz Beyefendi'ye, Marmara Bölge Sorumlusu Kadir Demirtaş'a, Ege Bölge Sorumlusu Mikail Özdiyar'a, Güneydoğu Anadolu Bölge Sorumlusu İlhan Asbey'e, Doğu Anadolu Bölge Sorumlusu Faruk Akkuş'a, diğer il ve ilçe temsilcilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca bu organizasyonun gerçekleşmesinde il ve ilçe eğitimden sorumlu Fadime Mutlu ve Marmara Bölge Sorumlusu Kadir Demirtaş Beyefendi'ye şükranlarımızı arz ederiz. Programımızın akışı bir dakikalık saygı duyusu, devamında İstiklal Marşı ve Teşkilat Başkanımız Murat Koç Beyefendi'nin konuşmasıyla devam edecektir. Ee, duruma göre ilgili başkan ve teşkilat başkanlarımız da e, konuşma yapmak için kürsüde e, yerlerini alabilirler. Hepinize bir dakikalık saygı duruşu için Evet, değerli misafirler, ayrıca toplantımızda siyasi parti temsilcileri ve S T K temsilcileri var aramızda. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, katılımlarından dolayı çok e, şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi e, Murat Koç, Teşkilat Başkanımız konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Kıymetli S T K temsilcilerimiz, basın mensuplarımız, güvenliğimizi sağlayan emniyet güçlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, hepinize sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Dünya Uyuşturucu Mücadele Federasyonu, kısaltılmış adı olan DUMFED, bir gece vakti gecenin on ikisinde arayıp da başkanım bir hastamız var, ailesi bize ulaşmış, biz buna nasıl yardımcı olabiliriz? Ayrı yerde hastalar, başkanlarımız hastalarla ilgilenip AMATEM'lere yetişmeye çalışan başkanlarımız, valiliklerle, emniyet güçleriyle, sağlık başhekimleriyle gecesini gündüzüne katan, ayrıca bölge başkanlarımız, genel başkanımız, il ve ilçe başkanlarımız, Marmara bölgesinden değişik illerden gelen, sayın burada hazırda olan bölge, il, ilçe başkanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, sizleri de ayrıca sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz. Kıymetli başkanlarım, federasyonumuz yaklaşık dokuz ay önce kuruldu.
dokuz aylık bir kurulmasına rağmen bize binlerce kişi federasyonumuza müracaat etti. Daha önceden teşkilat başkanlığını yöneten bir başkanımız vardı. Tabii gelenlerin kimler olduğunu bilmiyoruz. Birileri makam mevki peşinde, birileri kimlik peşinde, birileri kendi emirlerinde kafalarına göre bir yerler yapmış. Belki bir yerlere gidip bir şemsiye altında toplayıp federasyonun adını leke ederek belki de uyuşturucu satma gibi planları yapmış. Ben daha önceden Şanlıurfa İl Başkanlığı'na görevindeydim. Genel Başkanımız bu teşkilat başkanıyla yollarının yürüyemeyeceğini, bizim ve federasyonumuza zarar vereceğini kendileri bizzat ilettiler. Daha sonra e, Sayın Başkanım dedi, ben sizi il başkanlığından dedi, alıp sizi teşkilat başkanlığına getireceğim. Tabii e, Şanlıurfa'da bizim yedi sekiz ilçemiz olduğumuz için gücümüz yetiyor. Ama Türkiye genelinde nasıl bir gücümüz yeter? Ben başkanıma dedim, yani biraz zor, bunu ben yapmam, bu yükü kaldıramam, size faydalı olamam. Başkanım hep beraberinde dedi, Allah'ın rızasını dedi kazanmak için bu yolun içerisine girelim. Biz teşkilatlamaya girdiğimiz dönem içerisinde kıymetli başkanlarım bin yüz kişi, bin yüz kişi direktmen federasyondan çıkışını verdik. Bu gelen bin yüz kişinin içerisinde bazılarının sicilleri lekeliydi. Biz federasyonumuzda şu anda yeni kayıtları yaparken biz bunların G B T'lerini incelemeden, sabıka kayıtlarını almadan, emniyet birimlerinden e, temiz raporunu almadan, daha sonradan biz bunları e, yönetim kurulumuzla dilekçesini değerlendiriyoruz. Yönetim kurulumuz, genel başkan yardımcılarımız, bölge başkanlarımızla istişare ediyoruz. E, kabul görüldüğü anda, evet dedikleri anda genel başkanımıza onayını sunuyoruz. Genel başkanımız da onay verdiği dönemde valiliklere, dernekler masasına kaydını yaptırdıktan sonra federasyonumuza atama yazısını yazıp görevlendirmesini biliyoruz. Ee, kıymetli başkanlar, ben teşkilatlanmayla ilgili ben fazla zamanınızı almayayım. E, çünkü burada sözün gerçek sahibi Sayın Genel Başkanımız varken e, benim fazla da konuşmamın bir e, anlamı da yok. Federasyonumuz şu anda Türkiye genelinde yetmiş ilde resmi il temsilcimiz, yüz yetmiş ilçede resmi ilçe temsilcimiz, yedi bölgede genel başkan yardımcıları, bölge başkanlarımız, on aktif dernek, Dernek başkanlarımız, on bir yurt dışı temsilcimiz olarak federasyonumuzda şu anda Rabbimin izniyle ve güzel başkanlarımızın, halkımızın desteği, devletimizin desteğiyle yolumuza devam ediyoruz. Bu geçen süreçler içerisinde yeni olmamıza rağmen tüm bölge başkanlarımızın, ben biliyorum ki her ilde, her ilde biliyorum ki, çünkü bizzat takibinde ben kendimi yapıyorum, her il en düşük beş tane hastayı ameliyathanelere yatırıp tedavisini yaptırmışlar. Bize ne kadar da biz desek de acaba federasyonumuz yenidir. Ee, başkanım, Rabbim kimsenin başına vermesin. Ateş düştüğü yeri yandırıyor ne yazık ki. Dışarıdan biz gördüğümüz dönemde yani uyuşturucu kullanıyor derdim. Ya işte çevremizde görürsünüz ya falan kişi uyuşturucu kullanıyor. Burada ateş yakmış, böyle yapmış. Benim yanıma bir anne geldi. Anne geldi. O annenin babanın feryatını bir gördüm. Resmen o haliyle ayaklarına atılıyor. Resmen ayaklarına atılıyor. Diyor ki benim evladım gözümün önünde eriyor. Benim evladım kırk sekiz saat gözüne uyku girmemiş. Benim çocuğum diyor eriyor gözümün önünde. Yani biz bunları gördükten sonra görmekle başkanım yaşamak çok farklı şeyler bunlar. Birebir bunları gördüğümüz dönemde yani e, federasyonun siz içinde olsanız da olmasanız da ister istemez bir yerlerde el atmak zorunda kalıyoruz. Rabbim bize inşallah böyle bir vazifeyi nasip etti bize. İnşallah hep birlikte vatan bizim, evlat bizim, çocuklar bizim. Biz aynı geminin içerisindeyiz. Gemimiz su aldığı anda ok yaydan çıktıktan sonra kime değdiği önemli değil. Çünkü vatan da bizim, direktmen o gemimiz batacak bizim. Ben sözlerimi de fazla uzatmak istemiyorum. Sözün gerçek sahibi de buradadır. Ee, hepinize sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Rabbim